Tılsımlı Taşlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi bu hafta doğal bir taşla ilgili size bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanala abone olmayı, beğeni butonuna da basarak beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. Bu haftaki doğal taşımız kalsedon. Kalsedon nedir? Kalsedon taşının özellikleri, kalsedon taşı temizliği bakımı ve kalsedon taşının faydaları ile ilgili size bilgi paylaşımında bulunacağım. Kalsedon taşı özellikle kuars grubuna ait olan mumsu parlaklığa sahip, yarı opak ve çoğunlukla mavi beyaz renklerde bulunan kalsedon taşı ayrıca sarı, kahverengi, gri, sarı yeşil renklerde de bulunabiliyor. Geçmişi Hititlerden öncesine dayanan kalsedon yoğunlukla Anadolu'da çıkarılmaktadır. Akik taşları hem kuars hem kalsedon ailesine bağlıdır. Romalılar döneminde İstanbul'un Kadıköy limanında sevkiyatı yapılan bu değerli taş adını limanın o dönemdeki adından yani Kalkedon'dan alır. Kalsedon'un aynı zamanda Kadıköy taşı olarak da anılması bu sebeptendir. Roma dönemi sona erdikten sonra uzunca bir süre önemini kaybetmiş olsa da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda tekrar yıldızı parlamıştır. Kalsedon taşı özellikleri bakımından Anadolu'nun mavi altını değerini gören kalsedon, ruhu besler ve inancı güçlendirir. Başarı ve gücün sembolü, sembolü olarak görülmüştür. Uyku sorunlarına iyi geldiği bilinir ve kullanan kişiyi kötülüklere karşı koruduğuna inanılır. Günümüzde süs eşyası, oymacılık ve mücevher yapımında kullanılan doğal taş, Anadolu'da Eskişehir bölgesinde çıkarılmaktadır. Burada dünyaca ünlü mavi, mor ve pembe kalsedonlar çıkarılmaktadır. Farklı renkler ve desenlere göre de e, isimleri alırlar. Akik, onyx, jasper, japsis, chrysoprase gibi ayrıca Almanya ve Meksika bölgelerinde de çıkarılmaktadır. Kalsedon taşı temizliği ve bakımı açısından sertlik derecesi yedi civarında olduğu için dilediğiniz yöntemler ile taşınızı temizleyebilirsiniz. Bir gece suda bekletilebilir, toprağa gömülebilir ya da akarsuda ırmak, dere gibi tutarak enerjisinin akıp gitmesini ve temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca tütsüleyerek tuzlanması yanında bekleterek de bir selenit çubukla da taşı temizleyebilir, enerjisini arttırabilirsiniz. Gelelim kalsedon taşının faydalarına. Bu efsane doğal taş, boğaz, güneş sinir ağı ve kök çakraları için kullanılmaktadır.
İyimserlik ve dilekleri sembolize eder. Cömertliği, hassaslığı, anlayışı arttırır. Hitabet gücünü arttırır. Koruyucu özellikleri dolayısıyla nazara karşı kullanılabilecek bir taştır. Negatif enerjiyi engellidir. Değişikliklere adaptasyonu kolaylaştırır. Zihinsel, duygusal ve ruhsal dengeleyicidir. Öksürüğü azaltır. Zihnin sağlamlığını arttırarak bunamayı ve genç kalmaya yardımcı olur. Özellikle boğaz ve sinir ağı kök çakrası olarak bilinir. Çıkarıldığı yerler Türkiye ve Almanya, Meksika gibi yerlerde de bulunabiliyor. Mavi, gri, sarı, yeşil, pembe, yarı saydam ya da opak mumsu görünümünde olabiliyor. Özellikle kalsedon taşı ülkemizde de çıkarılan doğal taşlardan bir tanesidir. Ee, bu taşla ilgili sizinle paylaşabileceklerim şu an için bu şekildedir. Kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Beğeni butonuna basarak da destek olabilirsiniz. Yeni taş bilgilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.